Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. En sonki yaptığımız derse gençler, yani beşinci sınıflarla yaptığımız derste birinci ünitenin sonuna doğru gelmiş, gelmiştik daha doğru söyle söyleyelim. Ve günlerden bahsetmiştim en sonki PDF sayfamızda, altıncı sayfamızda. Şimdi ise sevdiklerimiz ve sevmediklerimizden yani likes ve dislike'lardan bahsedeceğiz. Bunların dışında kullandığımız başka fiillerimiz de var. Onları da söylemiş olalım. Bunlardan bir tanesi enjoy arkadaşlar yani hoşlanmak anlamına geliyor. Like zaten sevmek, beğenmek anlamında. Love ise yine sevmek, aşk anlamlarına da yine gelmekte. Onu da söylemiş olalım. Şimdi şöyle açıklamalara devam edeyim ben. Sevdiğimiz ya da yapmaktan hoşlandığımız şeylerden bahsederken sevmek, hoşlanmak anlamlarına gelen like, love ve enjoy fiillerini kullanabiliriz arkadaşlar. Örneklerde de bakalım bunu. Şimdi I enjoy, I like, I love şeklinde üç tane örneğimiz var. İlk örnekte I enjoy English yani diyor ki ben İngilizce dersinden hoşlanırım yani İngilizceyi sevdiğini söylüyor. Veya I like English. Yine aynı şekilde, ''Ben İngilizce dersini severim.'' Üçüncü örnekte ise ''I love English'' yani ''Ben İngilizce dersine bayılırım.'' demiş aslında arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Burada bir de not düşmüşüz. Ondan da bahsedelim. Şimdi, ''Eğer öznemiz bir erkekse gençler veya bir bayansa veya hatta bir cansız varlık veya hayvansa.'' Yani ''He, she, itten bahsediyoruz burada. Bunlar da gençler like, love ve enjoy fiillerinin sonuna s takısını getirmemiz gerekecek. Şimdi bununla ilgili de örneklerle bahsedelim. Birinci örnekte Fuat enjoys music. Yani Fuat müzikten hoşlanır, müziği sever anlamında. Bir diğer örnekte ise gençler Fatma likes English. Fatma İngilizceyi sever. Bakın o S takıları önemli burada. Hepsini de kırmızı ile belirtmişiz zaten. Son örnekte ise He loves physical education. Yani o beden eğitimi dersiydi. Dolayısıyla o beden eğitimi dersini sever veya bayılır şeklinde. Dolayısıyla S takılarını geniş zamanda unutmamamız gerekiyor öznelere göre. Peki sevdiğimiz ya da yapmaktan hoşlanmadığımız şeylerden bahsederken aşağıdaki ifadeleri kullanacağız. Örneğin don't like, dislike yani sevmediğimizi, beğenmediğimizi ifade edeceğiz. Veya nefret ediyorsak hate'i kullanacağız gençler. Hate fiilinden bahsedeceğiz. Şimdi hemen burada da örneklerle bu olayı özetlemiş olalım. Şimdi birinci örneğimizde I don't like science yani ben fen bilimleri dersini sevmem şeklinde söylemiş olduk ya bunu biraz daha değiştirebilirsiniz. Oraya I dislike da yazabilirsiniz. Yine sevmem anlamında. İkinci örnekte ise beden eğitimini sevmediğini söylemiş. Yani I dislike physical education. Son örnekte ise hate yani nefret ettiğinden bahsediyor gençler. I hate müzik. Ben müzikten nefret ederim şeklinde. Burada da yine bir notumuz var. Bunu da söylemiş olalım. Bu da önemli. Şimdi eğer öznemiz bir erkekse yine veya bir bayansa veya cansız ya da bir hayvansa yani he öznelerinden bahsedeceğiz. Burada ise bu sefer doesn't like kullanacağız gençler geniş zamanda. Örneğin Ayşe veya she de diyebilirsiniz oraya. Ayşe doesn't like English. Yani diyor ki bize Ayşe İngilizceyi sevmez, beğenmez anlamında. Diğer örnekte ise he demiş he doesn't like art. O resim dersini sevmez anlamına geliyor. Yani buradaki öznelerinize göre like veya doesn't like şeklinde gelmiş olacak. Hatta beğendiyse S takılarını az önce de belirttiğim gibi likes şeklinde yazmayı unutmamamız gerekiyor. Burada yine bir not düşmüşüz gençler. Bundan da yine bahsedelim. Hate fiilinde ise like'da olduğu gibi yani az önceki örneklerde verdiğimiz gibi veya love'da olduğu gibi, en olduğu gibi bu fiillerdeki gibi sonuna s takısını eklemeniz gerekecek. Hemen örnekle bakalım. Şimdi Kate zaten nefret etmekti gençler. Demiş ki Ayşe veya she de yazabilirsiniz onu tekrar hatırlatayım her zaman. Ayşe hates English. Ayşe İngilizceden nefret eder. Buradaki s takısını eklememiz gerekiyor çünkü öznemiz she olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğerinde ise erkekler için kullanılmış. He hates art. O resim dersinden veya resimden nefret eder. Yani kırmızı ile belirtilen S takıları gramer olarak sizin için önemli arkadaşlar. Burada yine bir örneğimiz var. Eğer öznemiz erkek, bayan, cansız ya da bir hayvan ise yani he it özneleri ise burada dislike fiilini S takısını getireceğiz. Yani sevmez anlamında. Mesela Ayşe veya she dislikes English. Ayşe İngilizceyi sevmez. Burada öznemiz he, she, olduğu zaman s takılarını eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Diğer örneğe de bakalım. He dislikes art. Or isim dersini sevmez şeklinde yine çevirisinde yapabiliriz. Şöyle diğerine de geçelim. Şimdi burada da ikinci üniteye giriş yapacağız arkadaşlar. Yani my town'du. İkinci ünitemiz 5. sınıflarda benim kasabam, benim şehrim şeklinde çevresini yapabiliriz. Şimdi burada neyi öğrenmiştik aslında? Yer yön sormayı öğrenmiştik. Ve nasıl gidileceğini yani nasıl tarif edeceğimizi, directions'ları, yönleri öğrenmiştik. Burada da tekrar üzerinden geçeceğiz şimdi. Şimdi bir yerin tarifini sormak istediğimiz zaman, şu kalıpları kullanacağız arkadaşlar. Where is the? Yani bu nerede şeklinde. O nokta olan yerlere, boş olan yerleri daha sonra dolduracağız zaten. Veya how can I get to the? Yani nasıl gidebilirim? Yine bunun bir diğer versiyonu. Sadece get yerine go ile değiştirebilirsiniz. How can I go to the? Yine şuraya nasıl gidebilirim? Tarzında bir soru soracağı, soracağımız zaman kullanacağız bu kalıbı. Veya bir diğer soru kalıbı. Is there a bir boşluk near here? Buraya yakın bir nokta nokta var mı? Şeklinde yine bir yer sorabiliriz. Veya onun dışında can you tell me the way to the? Evet yani şurayı bana tarif edebilir misin? Bu yolu tarif edebilir misin? Nerede şeklinde? Şimdi burada da not düşmüşüz ve örneklerle de yukarıdakileri birazcık açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi noktalı yerleri konumunu, nerede olduğunu veya öğrenmek istediğimiz yerleri yazacağız. Hemen örnek yapalım. Excuse me yani affedersiniz diye birisi bizi durdurmuş ve eczaneyi soruyor. How can I go to the pharmacy? Eczaneye nasıl gidebilirim? Daha sonra ise bir cevap vereceğiz. O cevabı verirken de işte go straight ahead gibi yani düz git, sağa dön, sola dön vesaire. Bunları da yine giving directions, yer yön tarifini yaparken kullanacağız, cevap vereceğiz. Şimdi hemen onlardan da bahsedelim o zaman. Şimdi düz git demek istiyorsak arkadaşlar, yani bizi, birisi bize soru sorduğu zaman şuraya nasıl gidilir şeklinde veya bu nerede şeklinde. Bu sefer düz gidin demek istiyorsanız go straight et veya go straight. İkisi de aynı anlama geliyor. Dolayısıyla söylemek istediğiniz olay düz Gidin demek olmuş oldu. Dönmek var. Şimdi burada sağ mı sola mı bu önemli. Dolayısıyla şimdi sağa döndürecekseniz turn right olacak. Yani turn right derseniz arkadaşlar şuradaki ne fazladan çıkmış bu arada. Yani buradaki ne olmayacak. Turn right sağa dönün. Veya turn left derseniz yani hemen şu aşağıdaki arkadaşlar bakın simgesini de verdik sizler için. Turn left derseniz arkadaşımızı sola döndürmüş olursunuz yol tarifinde. Bir de yine tariflerin içinde kullanacağımız take the first right yani ilk sağdan dönün işte ikincisine gitmeden ilk sağdan dönün anlamında. First birinci veya ilk anlamlarına geliyor. Veya tam tersi de olabilir. İkinci sağdan dönün diye diyebilirsiniz. Yani eğer ki farklı bir yer sorumlusu oradaysa bu sefer take the second right dememiz gerekiyor arkadaşlar. Sağdan ikinci yola dönün anlamında veya ikinci sağdan dönün şeklinde de çevirebilirsiniz. Burada da second ikinci anlamına geliyor. Bunun tam tersi de olabilir. Yani arkadaşımızı sol tarafa da döndürebiliriz. Bu sefer de şunu söylemeniz gerekiyor. Take the first left. Yani ilk soldan dönün. Peki ikinci sol demek istiyorsak sadece first yerine second yazmanız gerekiyor take the second left. Yani soldan ikinci yola dönün veya ikinci soldan dönün şeklinde. Bir de yine kullanacağımız geçmek var gençler. Cross the street. Yani karşıdan karşıya geçiniz. Veya sadece cross. Karşıdan karşıya geç şeklinde de söyleyebilirsiniz gençler bunda. Go past. Yani yine geç anlamında işte. Go past the shopping mall. Yani AVM'yi geç şeklinde söyleyebilirsiniz. Örnek olarak da burada go past the school yani okulu geç diyor. Ondan sonra yine devam ediyor yoluna. Şimdi hemen bakalım. Left arkadaşlar sol. Burada bunları da söylemişiz. Şimdi nasıl kullanacağımızı söyleyelim bazı cümlelerde. İşte solunda kalıyor. Yani o solda, o senin sağında tarzında. Bunları da şöyle kullanacağız. It is on the left dersek o solda. Yani tarif ettiği şey solumuzda kalıyor. Veya it is on your left senin solunda şeklinde. Right ise sağında olacak bu sefer. It's on the right o sağda. It's on your right yine bizim yani senin sağında tarzında çevirmiş olacağız. Corner ise zaten köşe arkadaşlar. It's on the corner derse o köşede yani aradığımız yer köşede olduğu bize belirtiliyor. Yine bu ünitenin içinde de gençler Propositions of Place yani yer, yön zarflarımız var. Yer edatlarımız var. Şimdi bunları nasıl kullanacağız? Birçoğumuz zaten biliyor. Daha önce de yaptığımız için buradan üzerinden geçiyorum tekrar. Dolayısıyla bilmeyen veya hatırlamayan arkadaşlarımız için iyi olacaktır. Şimdi en çok kullanılanlar arkadaşlar in. Yani içinde demek bu. Örneğe bakacak olursak da The ball is in the box. Yani top kutunun içinde. Yani top artık kutuda da diyebilirsiniz ama top kutunun içinde daha da anlayışlı olacaktır sizin için anlamak açısından. On var arkadaşlar. On ise üstünde veya üzerinde ikisini de söyleyebilirsiniz. Örnekte ise the ball is on the box. Yani top kutunun üstünde veya üzerinde ikisini yine kullanabilirsiniz over var arkadaşlar. Bu genelde bazen arkadaşlarımız tarafından karıştırılabiliyor. Over üstünde anlamında, yine üzerinde anlamında ama burada bir temas yok. Yani baktığımız zaman temas varsa on kullanacağız. Az önceki örnekte gördüğümüz gibi. Ama temas yoksa birbirine çatmıyor veya değmiyorsa over'ı kullanacağız. Şimdi hemen örneklerimize de bakalım o zaman. iki tane kuş örneğimiz var burada. Şimdi ilk örnekte the bird is over the box. Yani kuş kutunun üzerinde. Anlam bu. Ama over'ı kullandığınız zaman bizim şunu bilmemiz lazım. Kuş kutunun üzerinde ama oturmamış, değmemiş veya ayağına basmıyor. Yani bir teması yok arkadaşlar. Uçmaya devam ediyor sadece üzerinde. Bir diğer örnek hemen sağ tarafta. The bird is on the box. Yani kuş kutunun üzerinde. Burada on kullandığınız zaman kuşun teması var. Yani oturuyor, değiyor burada ayaklarıyla değiyor resimle baktığınız zaman. Dolayısıyla on kullanırsak gençler teması olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi under var. Under'dan da bahsedelim şöyle. Altında demek gençler under. Hemen örneğine de bakalım. Ball is under the box. Yani top kutunun altında. Bir diğeri in front of yine bu da karşımıza çıkar. Önünde anlamına gelir. Hemen örneğe de bakalım. The ball is in front of the box. Top kutunun önünde şeklinde de çevirisi olacak gençler. Evet yine behind arkasında. Hemen buradaki örnekleri de verelim size. Şimdi behind arkasında baktığımız zaman örnekte ise the ball is behind the box. Top kutunun arkasında veya between arasında da olabilir arkadaşlar. Between arasında demek. The ball is between the boxes. Burada iki tane kutu olduğu için kutuları bu şekilde çoğul eklemiş olacağız. Yani az önceki gibi sadece box'ı yazam yazamayacağız. Yani yazmış olamayacağız. Dolayısıyla buradaki örnekte top kutuların arasında şeklinde de çevresini yapacağız. Between olduğu için. Bir diğeri NEAR arkadaşlar. near da yine NEXT TO ile bazen karıştırılabiliyor. Şimdi NEAR yanında fakat teması yok arkadaşlar. NEXT TO ise yine yanında olacak, bitişinde olacak ama teması var. Şimdi önce NEAR ile başlayalım. Örnekte the ball is near the box. Top kutunun yanında. Ama ne yok arkadaşlar? Teması yok. Yani top kutuya değmiyor. Bir diğer örneğe de bakalım şimdi. Next to yine yanında anlamına geliyor. Yani bitişiğinde aynı anlamda ama burada temas var gençler. Yani değiyor bu sefer top. Mesela the ball is next to the box. Top kutunun yanında veya bitişiğinde de diyebilirsiniz. Ama ne var burada gençler? Next to'yu kullandığımız için top ile kutunun arasında bir temas var. Bir diğeri opposite. Opposite arkadaşlar karşısında anlamına gelir. Şimdi örnekte de gördüğümüz gibi resimde the ball is opposite the box. Yani top kutunun karşısında. Burada da resimde zaten göstermiş gençler. Around var. Bundan da bahsedelim. Around ise etrafında anlamında gençler. Örnekte ise the balls are around the box. Yani birden fazla top olduğu için s takısını yazdık. Yani çoğul yaptık. Toplar kutunun etrafında. Burada da bundan bahsetmiş olduk gençler. Şimdi burada places in a town yani şehirdeki yerler veya kasabadaki yerler neleri kullanabiliriz? Veya adres sorarken karşımıza bize neyi sorabilirler? Şimdi hospital, hastane arkadaşlar. Post office, hastane. Patisserie var. Bu da pastane. Shoe shop, ayakkabıcı. Police station, karakol. Gas station, benzin istasyonu. Building, bina. Office, ofis arkadaşlar. Store veya shop, dükkan, mağaza ikisini de kullanabiliriz. Shopping mall, alışveriş merkezi. Airport, havalimanı veya havaalanı ikisini yine kullanabilirsiniz. Bakery arkadaşlar, fırın. Becker derseniz fırıncı olur. Onlarla yine karıştırılabiliyor bazen arkadaşlarımız tarafından. Bookshop arkadaşlar kitapçı. Bus stop otobüs durağı veya durak da diyebilirsiniz. Library kütüphane. Zoo hayvanat bahçesi. Bank banka. Toy shop oyuncak dükkanı. Pharmacy veya chemist. Yani ikisi de karşımıza çıkabilir. İkisi de eczane anlamına gelecek arkadaşlar bu ünitemizin içinde. School, okul demek. Mosk, cami. Church olursa kilise olur arkadaşlar. Sinema veya movie theater. Bu da sinema arkadaşlar. Fire station, itfaiye. Berber çok var, berber dükkanı. Kafe, zaten yine kafe. Car park, otopark. Playground, oyun parkı. Park, Yine oyun parkı park anlamında. Bir de normal araçların park ettiği de var. Yani onunla da karıştırılabilir aslında ama playground kullanmanız daha iyi olur aslında bizler için ve sorularda karşınıza çıkarsa daha doğrusu. Theater tiyatro, butcher's kasap. grocery market veya bakkal ikisini de söyleyebilirsiniz. Hatta manav da diyebilirsiniz arkadaşlar. Pool var, havuz. Stationery var yani kırtasiye. Restaurant, restaurant, lokanta ikisini söyleyebilirsiniz. Home veya house, ev demek gençler. Street, cadde, sokak anlamlarına gelir. Road, yol. Green grocery, manav. Evet burada yine grocery olarak kullanmıştım ben. Green grocery, manav ikisi de olur arkadaşlar. City hall, belediye binası. Traffic lights, trafik ışıkları. Sign işaret anlamına da gelir, tabela anlamına da gelir. Sidewalk kaldırım gençler bu. Museum müze, bridge köprü, train station tren istasyonu, stadium stadyum arkadaşlar. Yani burada da biraz resme dökmüş olduk. Yani şehirdeki yerleri söyledik. Burada da resimleri var gençler. Bu şekilde de yine bakmış olabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş göstermiş olalım. Az önce yukarıda söylediklerimiz burada karşımıza resimli bir şekilde gelmiş oluyor. Söylemediğimiz belki şurada gym var arkadaşlar. Spor salonu hemen şurada kalemle çizip göstereyim. Gym gençler spor salonu anlamında. Onun dışında söylemediğimiz bir şey varsa yine buradan söylemiş olalım. Evet şu ana kadar yok gibi. Car park, otoparkını da söyledik. Evet, şimdi üçüncü ünitemize de giriş yapalım. Games and Hobbies. Yani hobilerimiz ve oyunlar vardı gençler burada. Bu ünitemizin içinde kullanacağımız can yapısı var. Yani yapabildiklerimizden veya yapamadıklarımızdan bahsederken kullanacağız. Tek başına can aslında ebilir veya öbilir. Can da tam tersine yapamadığımızı söylemek anlamında kullanılır. Şimdi positive sentence dediğimiz olumlu cümlelerde bir görelim nasıl kullanacağız. Özneden sonra gençler can ve daha sonra da zaten yüklememizi koyacağız şimdi. Örnekte bakalım. They can speak English. Yani tüm öznelerde zaten can olduğu gibi gelecek gençler. Yani burada geniş zamandaki gibi işte like veya likes şeklinde öznelere göre değişmeyecek burada. Yardımcı fiilimiz burada hep aynı olarak geliyor. They can speak English. Onlar İngilizce konuşabilirler. Yani böyle bir yetenekleri var. I can swim, ben yüzebilirim demiş. Bakın iki tane farklı örnek ve can zaten olduğu gibi geliyor. Ondan sonraki fiiliniz de yani speak, swim gibi. Bunlar da herhangi bir ing vesaire almıyor arkadaşlar. Veya s takısı almıyor. Bunu da söylemiş olalım. Yani yalın halde geliyorlar. Şimdi negatif nasıl yapacağız? Yani olumsuz nasıl yapacağız? Belki yapamadığımız bir şeyler vardır. Burada da can'i can't şeklinde veya cannot şeklinde kullanabilirsiniz. Şimdi örneklerde bakalım. They can't speak English. Onlar İngilizce konuşamazlar. Veya I can't swim. Ben yüzemem tarzında söyleyebiliriz. Şimdi question sentence var. Yani soru cümlelerinde nasıl yapacağız? Bundan da bahsedelim. Burada da yardımcı fiilimiz en başa gelecek. Yani can'i en başa yazacağız. Örneğin Can he play football? Bakın he zaten erkekler için kullanılmıştı. O futbol oynayabilir mi? Eğer ki cevabınız olumluysa yes he can, evet oynayabilir. Veya cevabımız olumsuzsa no he can't, hayır oynayamaz şeklinde söyleyebiliriz. Bir örneğimiz daha var burada. Can you ride a bike? Yani demiş ki bize sen bisiklet sürebilir misin? Evet sürebilirim diyeceksek yes I can yani kısa cevaplar bunlar bu arada. Veya süremiyorsak no I can't. Hayır, bisiklet süremem tarzında cevaplamış olacağız gençler. Yine bu ünitenin içinde daha önce de gördüğümüz ve burada tekrarlamak istediğim önemli bir konu daha var. Şimdi yapmakta iyi olduğumuz şeyler için good at diye bir tabir kullanacağız. Hatta ben şöyle sarıyla da çizeyim arkadaşlar. Yani good at'i kullanırsak şunu da iyiyim anlamına geliyor. Hemen örnekte bakalım. I am good at playing football veya playing soccer. Ben futbol oynamada iyiyimdir şeklinde. Veya bir diğer örnekte. I am good at football. Ben futbolda iyiyim şeklinde de söyleyebilirsiniz. Ama orada play yani bir oynamak gibi fiil kullanmak istiyorsanız ve işte şarkı söylemek, singing song gibi orada singing yani ing'leri burada da play'de olduğu gibi playing ING'leri eklemeniz gerekecek arkadaşlar. Şimdi diğer örneklere de bakalım. Yani öznemiz değişebilir. Yeşil de nasıl gelecek onlardan da bahsedelim. Şimdi ilk örnekte He is good at playing football. Burada da yine ING'mizi unutmayacağız. Yani o futbol oynamada iyidir. Veya Mehmet is good at football veya sakırdı karşınıza çıkabilir. Mehmet futbolda iyidir anlamına geliyor. Ama oynamak olursa yine ING'yi eklemeniz gerekecek arkadaşlar. Bir de yapmakta kötü olduğumuz şeyler olabilir. Yani bunda kötüyümdür tarzında. Mesela hemen örnekte yine bakalım. İlk örneğimizde I am bad at playing football. Yani ben futbol oynamada kötüyümdür. Veya bir diğer örnek. Oynamayı çıkartmak istiyorsanız. I am bad at football. Ben futbolda kötüyüm şeklinde yine söyleyebiliriz. Şimdi bir kişinin yapmakta iyi olduğu şeyler için gençler bunları kullandık. Yukarıda good eti kullandık. Kötü kötü ise de e, betet. Yani burada da şunu şöyle çizmiş olalım. Kötü ise beteti kullanacağız. Mesela diğer örnekleri de inceleyelim. He is bad at playing football. Özne bu sefer erkek için he'ye dönüşmüş oldu. Yani erkekten bahsediyor. O futbol oynamada kötüdür. Yine ing'imizi eklememiz gerekecek veya burada da art isim vermiş. Mehmet veya Hide diyebilirsiniz. Mehmet is bad at football. Mehmet futbolda kötüdür şeklinde gençler. Şimdi burada noktalayacağım dersi gençler. Buradan sonra da yani bir sonraki dersimizde yine likes and dislikes'tan hafif bir başlangıç yapacağım. Burada örnekleri göreceğiz. Hatta işte burada origami yapmayı severim, kitap okumayı severim ya da bisiklet sürmekten hoşlanırım tarzında örnekler göreceğiz. Buradan devam edeceğim arkadaşlar bir sonraki slaytta. Şu an için bad at ve good at de kalmış oluyorum. Yani şunda iyiyimdir veya bunda kötüyümdür tarzında. Bir de yoklama alacağım arkadaşlar hızlıca. Ondan sonra da dersimizi sonlandıracağım. Gün içinde de gençler paylaşımı yaparım. Yani tekrarlamak isteyen arkadaşlarımız YouTube kanalından da tekrar edebilirler ders kaçıran arkadaşlarımız da Hatta daha sonradan izleme şansına sahip olabilirler bir sonraki derste görüşürüz gençler Kendinize iyi bakınız